Sabırla bekliyorum.
Ve ons altın yeni haftaya 4000 doların da altına inerek başladı. Bu hafta Perşembe günü dananın kuyruğu kopuyor. Amerikan Devlet Başkanı Trump'la Xi Jinping, Çin Devlet Başkanı bir araya gelecekler. Ve ticaret savaşı başlıyor mu başlamıyor mu? Bunu netleştirecekler, el sıkışacaklar mı? Yoksa küserek mi ayrılacaklar masadan? Hafta sonu Scott Bessent, Amerikan Hazine Bakanı dedi ki anlaşacaklar. İki ülke heyetleri daha önce görüştü ve anlaştılar dedi. 1 Kasım'da daha önce piyasaları korkutan ama korkuttuğu için de daha önce yine altına ve gümüşe alım getiren o %100'lük gümrük vergisinin konulmayacağını, Amerika'nın o vergiyi Trump'ın daha önce tehditkar bir şekilde söylediği o ek %100'lük vergiyi koymayacağını söyledi. Ve onun yanı sıra bu arada Çin'in de yine daha önce piyasaları korkutan nadir toprak elementleri ihracatı kısıtlamalarını da erteleyeceğini bir yıllığına açıkladı. Ve işte onun bu açıklamalarıyla dünya piyasaları, dünya yeni haftaya büyük bir risk iştahıyla başladı. Dünya piyasalarında risk iştahı arttı ama risk iştahındaki artış her zaman olduğu gibi ya çoğu zaman olduğu gibi altına ve gümüşe yaramadı. Altın ve gümüş zaten müthiş ralliden sonra kar satışı için bahane arıyordu. Geçen hafta zaten iki liderin anlaşacakları beklentisiyle kar satışı başlamıştı. Scott Bessent'ın sözleri işte son darbe oldu ve 4000 doların da altına ons altın geriledi. Gümüşteki düşüş bu arada bugün daha sert. O da 47 doların altına indi. Gram altında bu arada bugün kapalı çarşıda bizim alış fiyatımız 5740 lira civarındaydı. Bu da cuma günkü seviyeye göre bir yaklaşık 250 lira civarında kayıp anlamına geliyor. Ama önümüzdeki dönemde yeniden yönlerini yukarıya bir noktada çevirecekler. Daha doğrusu bütün ciddi yatırım kuruluşlarının beklentisi bu yönde. Benim de beklentim bu yönde, hem altın için hem gümüş için. Gümüşten başlayalım. Altının sebeplerine, neden yükselmesini beklediğimize dair sebeplerine daha önce değinmiştim. Gümüşe bir bakalım. Gümüş talebi, dünyanın gümüş talebi gümüş arzının çok üzerinde. Ne zamandır üzerinde? Ne zamandır? Görüyorsunuz bu grafikte 2020'den bu yana. Talebi arzı aşan bir ürünün, bir malın, bir hizmetin fiyatının yükseleceğini biliyoruz. Önümüzdeki dönemde de bu gerçek değişmeyecek. Çünkü gümüş talebinin arkasında sanayi talebi var. Altın ise daha önce defalarca baktık altındaki yükselişin sebeplerine, bundan sonra neden yükseliş bekliyoruz. Çok çok kısaca özetleyecek olursak, birincisi Fed'in faiz indirimleri başladı, devam ediyor. Bu çarşamba günü bu arada Fed'in yine faiz kararı var ve yine bir indirim yapacak. Ve bundan sonra Aralık toplantısında da büyük olasılıkla bir indirim daha sinyali verecek. İkincisi bu arada merkez bankaları altın alıyorlar, altın almaya devam edecekler. Üçüncüsü de dünyadaki jeopolitik risk, yani savaşlar ve savaş korkusu da önümüzdeki dönemde yine altını desteklemeye devam edecek. Dünyada bugün yeni haftanın ilk günü büyük bir iyimserlik var. Cuma günü de Türkiye'de büyük bir iyimserlik vardı yurt içi piyasalarda. Ama yeni haftaya gri, böyle karamsar, kasvetli bir ortamda başladı Türkiye yurt içi piyasalar.
Çünkü İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne kayyum atanacağı söylentisi aldı başını yürüdü. Cuma günü CHP'nin kurultay davasını mahkeme reddetmişti, düşmüştü dava. O da siyasi gerilimin azalacağı beklentisiyle borsaya tahvillere alım getirmişti. Ama bugün işte borsada ciddi bir düşüş görüyoruz. Cuma günü casusluk soruşturması kapsamında gözaltılar ve tutuklamalar vardı. O da işte İBB'ye kayyum atanacağı beklentisini gündeme getirdi. Dolar ise sakin ama aslında bu sakinliğin arkasında kıpır kıpır olduğunu da tahmin edebiliyoruz. Çünkü yurt içinde döviz mevduatında bir artış var. Ama buna karşılık dolar artmıyor, hatta düşüyor. Bugün yeni haftanın ilk günü nominal olarak düşüş var. Kapalı çarşıya baktığımızda bugün serbest piyasada dolar 41 lira 84 kuruşta 41 lira 95 kuruş arasındaydı. Yani bugün 42 liranın altına indi kapalı çarşıda. Euro da 48 lira 59 kuruşla 48 lira 80 kuruş arasında. Çünkü Merkez Bankası doları tutuyor. Bunu zaten biliyoruz ve Eylül başından bu yana 7,5 milyar dolar civarında satış yaptı doları tutmak için demişti Hakan Kara, Merkez Bankası'nın eski baş ekonomisti. Ve geçtiğimiz haftada Merkez Bankası'nın piyasaya döviz satmaya, rezerv yakmaya devam ettiği hesaplanıyor. Iris Cibre'nin hesabına göre bir ekonomist geçtiğimiz hafta Merkez Bankası 5,5 milyar dolar civarında piyasaya döviz sattı doları tutmak için. Ama tuttu mu? Tuttu. Tutmaya devam edebilecek mi? Devam edecek. Çünkü rezervleri güçlü. Geçtiğimiz hafta brüt rezervi açıklanan veri yeni bir rekor görmüştü. Yani satabileceği yeterince cephanesi, dövizi, rezervi var. Bundan sonra da tutmaya devam edecek. Hatta şimdi dolardaki ve eurodaki artış hızı oranı daha da yavaşladı. Geçtiğimiz aylara göre yani yazın başında bir ayda %2 civarında artışlar görüyorduk. Ama şimdi son bir aya baktığımızda %1'in bile altında. Bu da bilinçli bir strateji çünkü enflasyon düşmüyor. Enflasyon düşmediği için belli ki Merkez Bankası doların, dövizin artış hızını iyice yavaşlatmaya karar verdi ve bunu da hakkını teslim etmek lazım. Şu anda başarıyor. Evet, her gün yeni bir soruşturma, yeni bir gözaltı dalgası var. Kara paranın üzerine gidilmesini bu arada elbette destekliyoruz. Suçlular adalet önünde hesabını vermeli. Ama bir anda sökün edince soruşturmalar, gözaltı dalgaları bu iş dünyasını korkutuyor. Böyle bir sonucu da var. Ve Türkiye'den yurt dışına para kaçışı da başladı. Bunu görmüştük geçtiğimiz günlerde. Son bir yılda Türkiye'den yurt dışına konut alımı için 2,5 milyar dolardan fazla para gitti. Bunun da etkili olduğunu söylemek yanlış olmaz. Diğer yandan büyük şirketler, büyük iş insanları da servetlerini şimdi yurt dışına çıkarıyorlar. Bu konuda geçtiğimiz günlerde bir tartışma vardı. Murat Ülker biliyorsunuz Yıldız Holding'in merkezini İngiltere'ye, Londra'ya taşıdı ve Ülker'in de parasını yurt dışına kaçırdığı yönde eleştiriler vardı. Murat Ülker dedi ki bu iddialara cevap olarak anamın hala evinde oturuyorum. Doğru, ben de bir vesileyle kendisini ziyaret etmiştim. Çamlıca'daki babasından kalma elbette büyük yani malikane boyutlarındaki o evde oturmaya devam ediyor.
Ama Yıldız Holding'in merkezi Londra'ya taşındı mı? Daha önce Yıldız Holding milyar dolara Godiva çikolatasını Belçikalı yurt dışından aldı mı? Ve yine 3 milyar dolar civarında bir paraya İngiltere'nin en büyük bisküvi şirketi United Biscuits'i aldı mı? Ve sonuç olarak yurt dışına yatırım yapmış olmadı mı? Sonuçtan baktığımızda Ülker grubunun servetinin önemli bir kısmı elbette yurt dışına çıkmış oldu. Evet, dünya yeni haftaya risk iştahında artışla başladı. Bu da altını ve gümüşü düşürdü dedik ama elbette riskli varlıkları yükseltti. Yani Amerikan borsalarında, dünya borsalarında, Avrupa borsalarında da bu arada ve kriptolarda aynı sebeple yükselişler var. Amerikan borsaları şu anda artıda, Nasdaq %1 civarında yükselişteydi. Ama şimdi Scott Bessent Çin'in nadir toprak elementleri ihracatını kısıtlamaktan vazgeçtiğini duyurunca geçtiğimiz haftalarda ciddi rally yapan nadir toprak elementi şirketleri Amerikan borsalarında bugün düştü. Daha önce onlara dikkat çekmiştim. Şimdi eğer gerçekten Çin bu kısıtlamadan vazgeçerse, yan çizerse biraz daha düşüş olabilir. Bu sektöre yatırım yapanların dikkatine bunu sunuyorum. Bugün bu arada Arjantin hisseleri Amerikan borsalarında işlem gören ciddi yükselişler gerçekleştirdiler. Az buz değil. Arjantin bankalarında şu anda %40 ile bir günde 50 arasında yükselişler var. Bunun sebebi Milei'nin, Arjantin Devlet Başkanı seçimden zaferle çıkması hafta sonu. Bu seçimle eli biraz daha rahatlayan Milei'nin politikaları olumlu sonuç verir, enflasyon biraz daha düşerse, Arjantin ekonomisi biraz daha düzelirse bu elbette biraz daha Arjantin hisselerine yarar. Arjantin hisselerine peki nasıl yatırım yapılır? İşte bu hisseleri tek tek almanız mümkün ama bunun yerine Arjantin borsasını izleyen ETF'e, yani endeks fonuna yatırım yapmak daha akıllıca. Burada onu görüyorsunuz, MSCI Arjantin ETF'i ve yılbaşından bugüne baktığımızda Borsa İstanbul'un Amerikan borsasında yine işlem gören ETF'inden daha kötü durumda. %15 civarında eksi de dolar bazında. Bu arada BIST'te de %6 civarında kayıp olduğunu görüyoruz yılbaşından bugüne. Ama mesela bu grafikte gördüğünüz gibi Polonya ETF'i, Polonya ekonomisinde işler çok iyi gidiyor. Yılbaşından bugüne %60'dan fazla kazandırdı. Yani herkes Milei'yi konuşuyor ama asıl başarı Polonya'da ve yine ETF'i çok iyi kazandıran Vietnam gibi diğer gelişen ülkelerde. Borsa İstanbul'a geçeceğiz ama ondan önce bir dakika yine paraşütü ayırmak istiyorum. Düzenli izleyiciler tanıyor artık paraşütü. Türkiye'nin ilk online ön muhasebe programı, bugünkü videonun da sponsoru. Paraşütle e-faturasını kolayca düzenleyen ve ön muhasebesini kolayca yapan, gelir giderini kolayca takip eden on binlerce işletme Play Store'da ve Apple Store'da yüksek paraşüte 4.6 gibi çok yüksek bir puan vererek gösteriyor. Bir de tabii Paraşüt'ün mutlu patronları var. Türkiye'nin dört bir yanındaki işletmeler paraşüt hakkındaki görüşlerini videolu ve sözlü bir şekilde her zaman dile getiriyor. Kullanımının ne kadar kolay olduğunu, e-fatura ve ön muhasebe süreçlerinin ne kadar hızlandığını söylüyorlar. İşlerinde başarılı olan mutlu patronların görüşlerine Paraşüt'ün web sitesinden ve sosyal medyasından göz atmanızı öneriyorum. Bu arada Paraşüt'ün bu kanalın izleyicilerine özel 1000 e-kontör hediye kampanyası da sürüyor.
Bunun için yapmanız gereken videonun altındaki linkten Paraşüt'e 14 günlük deneme üyeliğinizi başlatmanız ve kodu girmeniz, PARASUT2024 kodunu girmeniz yeterli. Bu adımlardan sonra 1000 e-kontörü e-fatura göndermekte ve almakta kullanmaya başlayabilirsiniz. Ve borsa bugün sakin başladı. %0.12 eksi. Cuma günü büyük bir alım vardı. Ama işte bugün 10.928'den başladı. Bunun üzerine çok koyamadı. En fazla bir 20 puan üzerine çıktı. Ve orayı gördüğünde %0.10 artı oldu. 10.948. En düşükte 10.823'ü gördü. 10.850'de bir destek vardı. Bugün çalıştı. Kapanış 10.853. %0.81 eksi. Bugün bankalar çok düştü. Çünkü İş Bankası'na bayağı satış geldi. Kayyum söylentileri sonrasında. Banka endeksi %2.77 eksi. Sanayi %0.29 eksi. Hacimde büyük bir düşüş var. 300 milyar üzerini görmüştü. Cuma günü rekor kırılmıştı. Bugün 183 milyar lira. Neden bu kadar düştü hacim? Çünkü Cuma özel bir gündü. Yani ciddi bir alım olunca o gün alanlar veya daha önce almış olanların psikolojisi yükselişin süreceği yönündeydi. Ve o nedenle bugün satış geldiğinde satmak istemediler. Mallarına sahip çıktılar. Ve bu da hacmin düşmesine neden oldu. Bugün aslında kar satışı olarak başladı borsa. Ama sonra İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne kayyum iddiaları giderek arttı. Bu casusluk soruşturması sonrasında bunu ortaya atanlar vardı. Bu biraz işte bugün önce İş Bankası'na satış getirdi ve İş Bankası düşmeye başlayınca ki bir yer devre kesecekti neredeyse. İş Bankası iştirakleri düştü ve piyasaya dalga dalga yansıdı. Bugün en çok düşenler bankacılık, İş Bankası iştirakleri, ticaret ve madencilik. Maden tarafı tabii altındaki düşüş sebebiyle. Alış tarafında bugün pozitif ayrışan böyle hani büyük hisselerde Ereğli ve Aselsan vardı sadece. Canlı ve diri kaldı onlar, %2 civarında artı. Negatif ayrışanlar ise hacimli biçimde bir kere başta bankalar, yani İş Bankası, Akbank, Garanti, Yapı Kredi Bankası, Koç Holding, Sabancı ve Adese, Koza Altın, altın sertifikası %4 civarında düştü. Tera Menkul, Tofaş ve Petkim bugün hacimli negatif ayrıştı. Bugün Bank of America bayağı büyük bir satış yaptı. 5 milyar lira civarında görüyorsunuz burada, ama karşısında da Yapı Kredi Yatırım'ın bayağı bir alımı vardı. 3,5 milyar liraya yakın ve Tera Yatırım'da yine bayağı bir aldı. Yapı Kredi Yatırım ve Tera olmasa çok daha sert BOFA'nın satışlarıyla bugün düşecekti. Yapı Kredi Yatırım, Akbank, Yapı Kredi Bankası, Koç Holding, İşçe ve Pegasus bugün aldı. Ve BOFA ise karşısında İşçe, Türk Hava Yolları, Akbank, Sabancı Holding ve Yapı Kredi Bankası bugün sattı. Ve ilk beşi netleştirdiğimizde sadece 80 milyon lira eksi.
Yarın şimdi yarın bir gün ve yarınki işlemlerin takası Cuma günü yapılacak. Çarşamba tatil olduğu için Cumhuriyet Bayramı ve yarın için baktığımızda ilk destek 10.850'de, yine onun altında 10.730'da, direnç ise yukarıda 11.000'de psikolojik direnç. Akşamları 20.30'da buradayım. Yarın aynı saatte görüşmek üzere. Abone değilseniz abone olmayı lütfen ihmal etmeyin.